Bugün çok basit fermuarsız bir yastık dikiyoruz. Bunun için üç eşit parça kestik. Ana kumaşımızı biz e, kalpli punch yaptık. Üzerine ana kumaşımızın diğer kestiğimiz parçanın yüzünü denk getirdik ve diktik. Diğer kumaşı da alt kısmına dikiyoruz burada gördüğünüz gibi. Ve dikmeden önce iğneledik ki kumaşımız kaymasın. Dikiş işlemlerimiz bittiğinde göreceğiniz gibi birazdan üç tane kare parçamız olmuş oluyor. Şimdi bu üç kare parçayı alıyoruz. Üstündekini kalpli kısmın üstüne getirecek şekilde katlıyoruz. Bu şekilde. Diğer alttaki kare parçamızı da bunların üzerine geçiriyoruz. Hep kumaşlar yüzü yüzüne denk geliyor bu halde. Sonrasında gösterdiğimiz yerlerden dikiyoruz. Dikerken yine iğnelerimizi taktık. Dikiş işlemlerimizi bitirdik. Şimdi bunları ters çeviriyoruz. Ters çevirdikten sonra içine puf malzememizi koyacağız. Bu puf malzemeyi de dikmek çok basit. Bir videoda belki bunun için çekebiliriz. Satın da alabilirsiniz. Sonrasında ters çeviriyoruz yastığımızı. Hop, yastığımız bitti.